Ruhlar alemi, hangi alem biz bilmeyiz, Allah bilir. Bekliyorlar da ne zaman sıralarını bekliyorlar. Bir gün gelecek, işte insanlara anne baba vesile oluyor. O sperm dölleniyor kadının karnında. Belli bir nokta gün geldikten sonra da o ruh o annenin karnına giriyor. Ve sonra o gelişiyor, gelişiyor, çocuk oluyor. Bu şekilde yani ta ruhlar alemini Cenab-ı Hak atıfta bulunuyor. Bir zamanlar Rabbiniz size dedi ki elestü bi rabbikum dedi. Ya, çok müthiş bir buyruk. Cenab-ı Hak bir bakıyorsun hesap gününe atıfta bulunuyor. Kıyamet kopmuş. Kıyametle ilgili çok ayet var. Hesap günü gelmiş. Kariya suresinde فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ diyor. O gün diyor sevabı ağır gelenlere gelince onlara güzel bir cennet hayatı, iyi bir yaşam var diyor. Ve emmâ men haffet mevazinuhu fe ummuhu haviye. Kimin de diyor sevabı az gelirse, günahı çok gelirse ona da cehennemin ortasına atılacak diyor. Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki bir bakıyorsun ta binlerce yıl evvele gider, bir bakarsın günüme gelir, günümüze gelir diye bakarsın. Binlerce yıl sonra olacak belki de zamana gider. İşte dinimizde, kitabımızda, Efendimizin hadis-i şeriflerinde zaman mefhumu bir anda böyle yani hani beyin fırtınası diyoruz ya şimdi. Kur'an-ı Kerim okurken gerçekten insanoğlu bir beyin fırtınasına tutuluyor adeta. Şöyle bütün azaları yerinden oynuyor. Kur'an çok mükemmel bir kitap, Allah'ın kelamı. Bak size bir ayet okuyayım Yasin-i Şerif'te. Ben bu ayeti okuyunca Kur'an'ın daha da iyi anlarsınız. İkinci sayfada geçiyor. Habib-i Neccar o müşriklere diyor ki gelin iman edin diyor da ayette şöyle geçiyor. Ve mâ liye lâ a'budullezî fetarani ve ileyhi turcaun diyor. Yani ben Rabbime niye kulluk etmeyeyim ki? O beni yarattı ve dönüşüm de onadır. Aman Allah'ım. Bak ta yaratılışından alıyor. Dönüş sonuçta Allah'a kavuşacağız hepimiz, hesap vereceğiz. İyiysek cennete gideceğiz. Belki cemalini göreceğiz inşallah. Bir bakıyorsun ta binlerce yıl evvele gidiyor bir ayet. 4 kelimelik ayette başı sonu binlerce belki milyonlarca sene olacak olayı anlatıyor Cenab-ı Hak. Onun için sevgili kardeşlerim çok okumamız lazım. Çok düşünmemiz lazım. Bakınız bir ayet-i kerime daha okuyayım size. Bakara suresinde geçiyor. Estağfirullah. Ya eyyühen nâsü ubudu rabbekumullezî halakakum vellezîne min kablikum leallekum tettekûn. Ey insanlar diyor. Ey insanlar, bütün insanlara hitap ediyor Cenab-ı Hak.
Rabbinize kulluk edin ki o sizi yarattı, sizden öncekileri de yarattı. Böylece takvaya erersiniz diyor. Bunları düşünürseniz, Allah'ım şöyle düşün yani, Allah beni yarattı ya. Ben kim idim ki ya? Seni yarattı. Sen kim idin ki? Yani sonuçta.